Düşünsenize, salak mıyım ben vergi ödeyecek kadar? E çıkar giderim TikTok'tan, kapatırım sayfaları. Bundan ben yararlanamıyorsam vergi mi yararlanır? Bırakırım TikTok'u giderim. Mecbur değilim kullanmaya. Gider çalışırım. Vergi ödemek için mi TikTok'ta duracağım ben? Biri de geçmiş diyor ki ben diyor eşek gibi. <laughs> Eşeksin de ondan.
Bazı insanlar diyor ki biz kazanmıyoruz. Biz o yüzden vergi vermiyoruz. Vallahi billah tillah hepiniz de kazanıyorsunuz. Hepiniz de yalan söylüyorsunuz. Asgari ücre, ücreti üstü kazanan herkes vergi vermek zorunda. Ben de salak aptal değilim, ben vergi levhası çıkardım. Yarın öbür gün ceza almamak için. Biz eşek miyiz vergi veriyoruz?
Vergi ödemek için yayın yapıyorsunuz resmen. Ben salak mıyım? Çıkar giderim lan TikTok'tan. Bırakırım. Ben salak mıyım? Sen o kadar kazanacaksın. E çek git, tamam, alacağını aldın. Bırak TikTok'u git. Niye vergi ödemek zorunda kalıyorsun? Mecbur değilsin ki. Değilsin. Çık git, al çek paranı, çık git TikTok'tan. Kapatın TikTok'u. Vergi, niye vergi ödüyorsun? Niye niye? Hadi kazandığını vergiye veriyorsun. Ne kaldı sana? Al sana al sana sikim kaldı ha sana. Alacağımı alırım giderim çıkarım TikTok'tan. Bu kadar basit. Vergi ödeyene kadar TikTok'ta ne